Bu sezon ilk kez ilk 11'de başlıyor.
Ne şimdi skor tahminin? Ne olur?
Yani bence Galatasaray yine gol yer, kesin gol yer.
Mücadeleye Galatasaray başlayacak değerli futbol severler.
Ama maçı da kazanır. Büyük ihtimalle 3-1 ya da 4-1 gibi bir şeyle biter.
Maçın hakemi Oğuzhan Çakır.
5-0.
Son kontrollerini yaptı.
5-0. Bir tane yeni transfer sahada.
Birlikte bir kez daha hoş geldiniz beIN Sports ekranlarına.
Biri Cuesta. O senin beğendiğin stoper var ya.
Davinson Sanchez döndü Günay'a.
Hı hı.
Biri o. Öbürü de zaten en uçtaki Morata.
Son derece Günay'ın uzun pas denemesi.
Lemina?
Yedek.
Taç kullanacak
Hı.
Maç eksiği varmış.
Adana Demirspor.
Maç ve antrenman eksiği varmış. Yedek.
Sezonun ilk yarısındaki maçı
Şey de oynamıyor. Muslera da oynamıyor.
O da cezalı.
Galatasaray 5-1 gibi farklı bir
Ha, kart cezalısı değil mi?
Aha.
skorla kazanmıştı.
Biz niye böyle bir forma çıkarmışız anlamıyorum.
Arda tacı kullanıyor Adana Demirspor'da.
Ortada aslan simgesi de var ama çok gözükmüyor.
Ahmet dokundu.
Belli olmuyor.
Sara bıraktı. Pası.
Adana Demir şu an en son sırada değil mi?
Şık bir dokunuş yine Davinson Sanchez.
19.
Ama Beşiktaş'ı yendiler.
Tolga'dan kalecisi Deniz'e.
Tabii.
Fener'e de kök söktürdüler.
Yendiler.
16 yaşındaki kalecisi Adana Demirspor'un uzun
Son saniyelerde Fener, son 10 dakikada maçı
Fener
oynadı.
kazandı aslında.
Carlos Cuesta karşılıyor Galatasaray savunmasında.
4-0 yendi ama iyi dayandılar.
İzzet bu arada bayrak havada, offside kararı var değerli izleyiciler.
Zaten ondan önce de Fener bir iki tane atmıştı, iptal olmuştu ya. Cuesta'yı merak ediyorum ben.
Galatasaray'ın Belçika ekibi Genk'ten transferi Carlos Cuesta 3,5 yıllık sözleşme imzalandı.
Yani Sanchez'in eğer referansıyla alındıysa bence kötü oyuncu değil.
Galatasaray'ın 8. Kolombiyalısı oldu Cuesta. Davinson Sanchez şimdi.
Ama Genk'in yedek stoperiymiş bu adam.
Ne olur?
Elias Jelert.
Bazı futbolcular bazı takımlarda yıldızı tutmayabiliyor.
Jelert. Jelert taşıma çabasında Sara bıraktı şimdi Ahmet'e.
Belki Marcao şey yapar. O da küme düşen takımdan gelmişti.
Ahmet'ten tekrar Sara'ya.
Faul, faul.
Sara iki rakibiyle mücadelesi yerde kaldı.
Faul.
Serbest vuruş kullanacak Galatasaray.
Gene Oğuzhan Çakır ha.
Okan Buruk'un tepkisi, Sara kalktı ayağa.
Hakem de o. Eyüp maçında berabere bitiren, Kasımpaşa maçında berabere bitiren.
Arda'nın faulü Sara'ya bu pozisyonda.
Hakem bu hakem. Şu ana kadar iki maçımızı yönetmiş. 3 tane beraberliğimiz var ligde. İkisi bu adam yüzünden. Hadi lan bari Cuesta gol atsa da. Yeni transfer. Morata da atsa olur.
Okan Buruk ve Mustafa Alper Avcı, iki teknik adam geldi ekranlarımıza.
Icardi ile oynadığımız sistemi oynuyoruz şu anda da. Üçlü stoper sisteminde oynuyoruz.
Serbest vuruş hazırlığı Galatasaray'da.
Cuesta'nın boyu kaç oğlum?
Sara ve Mertens ikilisi topun arkasında 3.
1.79 mu ne?
dakikanın içindeyiz.
Şu mu Cuesta?
İki kişilik baraj var Adana Demirspor'da.
He, Osimhen'in önündeki.
Ceza sahası ön çizgisi üzerinde dizildi oyuncular.
Hakikaten ne kötü forma lan o.
Formayı ben de beğenmedim.
Sara ortayı yaptı.
Güzel değil.
Maestro karşıladı topu şimdi İzzet.
Oh.
İzzet'ten şık bir hareket. İzzet savunmada geldi, dokundu Carlos Cuesta.
Aferin lan. <laughs> Transfer ya, taraftar nasıl şey yapıyor.
Taç kullanacak Adana Demirspor. Alkış aldı. Girdi Adana Demirspor yarı alanına.
Şuraya bak, herkes uzun kol, Jelert kısa kol gibi.
Ahmet şimdi. Ahmet ayak koydu Semih. Taç kullanıcı yerde kaldı. Devam ediyor oyun Morata.
Torreira da yok değil mi bu maç?
O da cezalı.
Sara.
Kaan onun yerinde oynuyor işte şu anda.
Kaan.
Bıraktı Cuesta'ya.
Israrla Kerem'i oyuna sokmuyor yani ha adam.
Carlos Cuesta'dan Davinson Sanchez'e.
Kerem'den bir şey olmaz zaten. İyi ki de almıyor.
Jelert. Mertens tek pas. Ahmet'ten Sara'ya.
Kerem topçu falan değil ya.
Gabriel Sara.
Çok kötü oynuyor ya.
Sara'dan Ahmet'e.
Açık ara çok kötü oynuyor.
Ahmet tekrar Sara'yı düşündü.
Puh.
Savunmada Tolga araya girdi. Şimdi Maestro. Maestro'nun pası.
Bunların kalecisi 19 yaşındaki genç çocuk hala değil mi?
Habil Aliui Yusuf'la oynamak istedi.
Eğer oynuyorsa o.
Yusuf aldı topu. Tekrar.
19 da değil, o daha küçük.
Yusuf.
Evet küçük evet.
Maestro. Çevirdi hata yönünü sol tarafa. Tolga.
Ama ona kancayı takmışlar herhalde.
Ama bence çok güzel kaleci oğlum.
Tayfun'dan tekrar Tolga'ya.
Kumaşı çok iyi.
Hayır, Türkiye'den değil.
Tayfun bıraktı İzzet.
Globalden takmışlar kancayı.
Çok iyi, çok iyi.
İzzet yükseltti topu. Kaleci Günay.
İnşallah iyi bir kaleye kazanır.
O Kasımpaşa'da bir tane genç bir sol bek var.
Günay'dan hemen Ahmet'e.
Yasin Özcan.
Hı.
Kaan.
Aston Villa almış onu. Fener 2-0 yenmiş.
Bunlar 5'te demek oynadılar.
Cuesta.
4'te oynadılar.
Fener 4'te oynadılar.
Günay.
Bizden önce oynadılar.
Sara.
İşte geçen hafta mı 4'te oynadık?
Tekrar Cuesta.
Geçen hatırlamıyorum.
Biz 4'te oynamadık ki hiç.
Günay.
Kupada oynadık 4'te.
Sol tarafta Jelert boş. Günay gördü onu. Elias Jelert dribling halinde hızlı bir şekilde taşıdı topu 3.
Hadi be.
bölgeye doğru. Şimdi Ahmet.
Oy.
Ahmet tekrar Jelert'i düşündü.
Yetişemedi.
Hızlı bir pas Ahmet'ten. Kale vuruşu kullanacak Adana Demirspor. Ahmet de biri ligde biri kupada 2 gol attı Galatasaray'a geldikten sonra Ahmet.
Ahmet Ali Sami Yen'de oynamazsa heyecanlı değil. Ama Ali Sami Yen'de oynarsa heyecanlı.
Kaan karşıladı. Semih.
O gün hangi maçtı? İlk çıktığı maç.
Semih Arda bıraktı şimdi. Tolga'dan tekrar Semih'e.
Kimle oynadık biz?
Osimhen baskı yapıyor Morata ile birlikte. Deniz yolladı ileri doğru.
Hatırlamıyorum.
2 hafta önceki maç herhalde.
Aymetov.
İşte hatırlayamıyorum. Kimle oynadık? Orada kırmızı görmesi lazımdı.
Bu arada bir...
Vermediler ama şeyi.
Evet, elle oynama.
İkinci yarıda girdi. Ama kırmızı 10 dakikada kırmızı görmesi lazımdı. Görmedi, vermediler.
Sara. İleri Cuesta karşıladı Osimhen şimdi.
Oha.
Osimhen, Semih. Şimdi Mertens yerde kaldı, penaltı.
Gol mü? Penaltı! Penaltı!
Mertens yerde buldu kendini.
Gene Mertens aldı penaltıyı.
Semih'in faulü var. Galatasaray penaltı kazandı değerli izleyiciler.
Var mı bir şey?
Bakacağız.
İzleyelim pozisyonu. İşte Osimhen ortaya doğru, Semih topu kesti. Sonrasında Mertens geldi. Hamleyi yaptı
Yok.
Hiçbir şey yok.
Penaltı değil.
ve yerde buldu kendini.
Penaltı değil.
Penaltı değil, bir de hakemi fazlasıyla
Oğuzhan Çakır penaltı noktasını gösterdi değerli
Tabii sarı verecek.
yönlendirdi.
izleyiciler.
Penaltı yok.
11. dakikada penaltı kazandı Galatasaray.
VAR'dan dönmesi lazım.
Dönecek dönecek, penaltı yok.
İtirazları Adana Demirsporlu oyuncuların. Top Morata'da.
İptal, iptal, penaltı iptal. Nasıl kullandırtırıyor mu?
Kaleye geç diyor.
Evet. Morata topu penaltı noktasına dikti değerli izleyiciler.
Bence penaltı değil. Bence değil, penaltı değil.
Deniz kalesinde bekletiyor şu anda Oğuzhan Çakır. Evet, penaltı kullanılacak.
Aa.
Morata topun arkasında değerli izleyiciler. Morata geldi topa.
Sevinmem ben bu gole.
Morata vurdu, topu ağlarda gol!
Penaltı değildi.
Alvaro Morata!
Nasıl penaltı verdi ona ya?
Süper Lig'de de atıyor golünü.
Vallahi penaltı değildi. Sevinmem bu gole, penaltı değil çünkü.
Kupada attı Boluspor'a. Ligde de penaltıdan ilk golünü atıyor Galatasaray'da Morata.
Basmamış ayağına çünkü.
Galatasaray 1-0 önde Adana Demirspor karşısında.
Yani Mertens'in ayağı öbürünün ayağına takılıyor da Mertens kendisi bilerek takıyor ayağını onun ayağına.
Bence penaltı değildi.
Adana Demirsporlu oyuncular başladılar tekrar. Abdülsamet
Burada şeyin eline mi çarpıyor şu 4 numaranın yoksa?
gösteriyor. Kenara geldi şimdi. İşte penaltı pozisyonu.
Bilmiyorum. Ama yok, eline çarpmıyor. Yok ya, pozisyon penaltı değil.
Semih'in Mertens'e faulü ceza sahası içinde ve Morata penaltı noktasında hata yapmıyor Galatasaray'ı 1-0.
Penaltı değil.
Kaan.
Galatasaray büyük ihtimalle şu an Twitter'da
Tekrar Davinson. Cuesta.
ya da diğer sosyal medyalarda yemeye başlamışlardır.
Morata. Taç kullanacak Galatasaray. Şalay hemen kullandı Osimhen. Osimhen kurtuldu.
Vur, vur, vur.
Osimhen pasını verdi.
Vur.
Ahmet vurdu. Son anda
Güzel.
Aa.
müdahale. Kale önünde kritik bir dokunuş.
Puh, çok yavaş vurdu topa.
Tolga'dan.
Fener'le aramızdaki averaj 1'di.
Yusuf.
Şu an yine 1'e indi.
Maestro tekrar.
Biz mi üstteyiz onlar mı?
Morata rahatsız etti onu.
Averaj.
Faul yaptı Morata Maestro'ya.
Onlar bir averaj üstteler. Gerçi şu an 2 averaj var. Biz bir tane daha atarsak eşitleniyoruz.
Serbest vuruş kullanacak Adana Demirspor.
Golle üstteler. Yediğimiz gol aynı. 22'şer gol yemişiz ikimiz de ama golde bir fazla var. 54 mu onlarınki? 55 mi ne?
Ulan en iyi golcüler bizde.
Onların kadro rotasyonu iyi, geniş.
Alioui ortayı yaptı.
Liği çok iyi.
Karşılayan Davinson Sanchez.
Onlar kanatlarıyla forvetleri besleyebiliyorlar.
Top Maestro'da şimdi.
Bizde yok ki bizde.
Samet.
Herkes alayım ben atayım derdinde.
Şimdi Alioui
Oo. Of.
tekrar almaya çalışıyor.
Of.
Savunma Galatasaray'da hata yapmadı. Kaan'ın pası.
Lan.
Morata sahip olamadı topa. Şimdi Tayfun yükseltti sol tarafa doğru. Hızlı bir pas Tayfun'dan Yusuf için.
Çıktı gitti.
Kale vuruşu kullanacak Galatasaray. Topu alan Şalay. Tekrar Kaan.
Bitti pozisyon.
Mertens üçgen kurdular. Şalay bir kez daha. Kaan tekrar Mertens'e. Mertens.
Çok belliydi bittiği ya.
Mertens faul yaptı. Serbest vuruş kullanacak Adana Demirspor.
Füze gibi top attı. Galatasaray yine çok kötü oynuyor ya.
Her zamanki hali. Bir de zaten 3-4 tane as oyuncusu yok sahada.
3-4 tane as oyuncusu olmasına gerek yok ki, karşıdaki zaten düşüyor.
Oğlum Bolu maçında bile baksana ne zorluklar yaşadı. Düşmüş takım yani. Daha alt ligdeki takım.
Evet, tekrar Adana Demirsporlu oyunculara bıraktı topu hakem.
Niye böyle oynuyor Galatasaray anlamıyorum ki.
Ahmet derinlemesine Osimhen'e iyi
Of!
Offside.
pas.
Offside.
Ceza sahası içi. Kaleci Deniz çıktı, açısını kapadı Osimhen'in.
Atamadı zaten. Offside.
Bayrak da kalktı. Osimhen için offside.
Dakika 20.
Şu adama birisi offside öğretsin ya.
Dakika 24 ilk offside'ına düştü zaten gene. Offside olmayan pozisyonda dokunmamış. Offside olan...
Baksana bir metre var neredeyse, daha da fazla.
Osimhen offside pozisyonunda
Bence en sondaki bozuyor gibi ama. Bak bu maç sıkıcı.
bir kararsızlık yaşadı hakemler bu arada.
Bolu maçı hadi onda Efe Akman falan torpille onlar oynadı.
Tacı kimin kullanacağı konusunda.
Sıkıcı. Konya maçı çok sıkıcı. Galatasaray'ın kötü oynadığı maçlar.
Önümüzdeki hafta Rize maçına sen bak işte.
Kaan.
Eğer böyle oynarsalar
Jelert.
Konya maçından sonra kimle oynadı?
Rize duman eder
Jelert taşıyor
Sen hangi
Galatasaray.
topu, sıyrıldı Arda'dan.
takımları demiştin?
Jelert'in ortası kademede.
Hatay.
Hatay maçı sıkıcı.
Tolga'nın müdahalesiyle top dışarı gitti.
Onda da Galatasaray maçı veriyordu da atamadı eşekler. 1, 2, 3, 4 maç. Ajax maçını say 5 maç.
Elias Jelert.
Dinamo Kiev 6, 3-0, 3-1'den maç verdin.
Kime atacağına karar veremedi.
Adamlar sonuncu.
Şimdi Kaan yaklaştı ona.
0 puandalardı.
Jelert Morata'ya döndü.
6 maç.
Davinson Sanchez.
Daha çok var.
Sara. Tekrar Jelert.
Son yani bir aydır falan
Sara.
Dinamo Kiev bütün turnuva boyunca bir gol atmış.
Tek pas Ahmet'e. Ahmet kontrol etti.
Galatasaray'a 3 gol attı adamlar.
Ahmet ceza sahasına kesti.
tek maçta 3 gol attı he. Ona bakarsan Young Boys da öyle.
Tolga yine karşılayan isim. Kaan Ayhan.
Hadi onda eksikler vardı.
Şimdi Osimhen.
At at at.
Osimhen ceza sahasında pasını verdi.
Gol gol gol.
Şalay vurdu, Deniz çıkardı.
Puh. Onu atamıyorsun, hangisini atacaksın daha?
Çaprazdan Şalay'ın vuruşunda Deniz kalesinde başarılı.
Averaj lazım. Kaçırdıklarının haddi hesabı yok.
Maestro sıyrıldı Sara'dan. Şimdi Adana Demirspor Maestro bıraktı Alioui. Aymetova doğru yükseltti topu. Kademede Davinson. Karşılayan isim Maestro'dan şık bir hareket.
Oo.
Mertens'ten topu kurtardı. İzzet bıraktı Arda'ya.
Ya nasıl bu kadar izin verebiliyorsunuz?
Arda'nın ortası. Davinson Sanchez bir kez daha. Şimdi de Jelert. Tehlikeli bölgeden çıkarttı topu. Tolga'dan bir pas hatası geldi.
Hadi çık çık.
Morata Mertens'e, Mertens'ten Osimhen'e.
Allah'ın varsa atarsın şunu artık.
Osimhen hızlı bir şekilde vurdu yine Deniz.
Vur vur, oradan golün var, vur.
Az önceki pozisyonun adeta kopyası.
Ya abi bu adam niye bitiremiyor ya?
Saniyeler içinde önce Şalai'ye ardından Osimhen'e çaprazdan geçit vermedi.
Niye bitiremiyor bu adam ya?
Adana Demirspor'un genç kalecisi Deniz.
Kurban olayım ya. Tamam açılar da normal golü yok zaten bu adamın.
Peş peşe pozisyonlar Galatasaray'dan.
Napoli'de bunlardan çok atmıştı.
Farkı ikiye çıkarmaya önce Şalai ile ardından Osimhen'le yaklaştı Galatasaray.
Nasıl bitiremez anlamıyorum ki. Ya bak adamlar sonuncu.
Gabriel Sara. Mertens.
Bizim yarı sahayı vallahi rahat geçiyorlar ya. Bir Davinson gene var stoperde. Ondan dolayı gelemiyorlar. Bir tane net demin orta açtılar, Davinson tuttu.
Jelert. Kaan'la oynadı.
Şimdi adam teke tek gene Davinson aldı.
Cuesta.
Abdülkerim de şey değil mi? Kart cezalı.
Kart cezalısı.
Şalai.
Abdülkerim'i şeye sevk etmişlerdi.
Tekrar Sara aldı topu. Aradan Kaan'a.
Profesyonel Futbol Disiplin
Kaan
Şuna iki
Kurulu'na.
etrafı kalabalık.
maç versinler o zaman.
Kaybediyor topu.
Vermediler. Ceza vermediler.
Mücadelesine devam etti o bölgede. Kıran kırana bir mücadele var. Kaan yerdeyken müdahaleyi yaptı.
Ya şu pozisyonların hiçbirini alamıyoruz ya.
Top Adana Demirsporlu oyuncularda kaldı. Şimdi uzun bir top savunma arkasına doğru.
Bizde.
Kaleci Günay.
Jelert mi o düşen? Adam yanından hızlı geçti mi o düşüyor.
Yusuf hareketlenmişti Adana Demirspor'da.
<laughs>
Uzağına düştü top Yusuf'un.
Gene düştü ya.
Sara.
Bunun düştüğü pozisyonları koymuşlar. Hep böyle iri yarı adamlara denk gelmiş bu.
Evet, bir sıkıntısı var Yusuf'un.
Şimdi bu
Sivas'ta mesela Balde diye bir herif var. İri yarı böyle eşek gibi bir adam.
Az önce bir depara kalkmıştı.
Bizle oynadığı zaman buna böyle bir tane omuz koyuyor.
Galatasaray savunmasının arkasına doğru, acaba o anda mı bir sakatlık yaşadı?
Buradan böyle gidiyor şeye.
eskiden Inter'in bir forveti vardı. Şimdi futbolu bıraktı mı bilmiyorum da. Lukaku. Bıraktı mı?
Lukaku Napoli'de oynuyor. Osimhen'in yerini aldılar orada.
Şimdi Lukaku'yla onu karşı karşıya koysa
Lukaku'yu boş ver, o kimdi şey maçında?
Yusuf kalktı ayağa.
Ben Ajax. Brobbey. Ben diyordum ya Jelert girdi ha şimdi ezdi bunu diye.
ne oldu, hakem bekletiyor mu?
Jelert'e kırmızı.
Bu arada Tayfun arkadaşlarını çağırdı. Soyunma odasına doğru gidiyor. Adana Demirsporlu oyuncular sanıyorum.
<laughs> Niye?
Ne alaka?
Evet, Adana Demirspor takımı çekiliyor değerli izleyiciler sahadan.
Aman bir tane video çekecektik. Bize mi denk geldi? Hakikaten bize mi denk geldi? Yarım saat oldu.
Ne oldu da çekiliyor ki?
Maçtan mı çekiliyorlar? Niye? Penaltı pozisyonu yüzünden mi?
Evet, Yusuf ve Tayfun burada arkadaşlarını çağırdı. Tünele doğru.
Niye? Tamam penaltı haksız penaltı da.
Evet, Adana Demirsporlu oyuncular devam etmek istemiyorlar maça.
Yoruldu adam.
İlginç bir an yaşanıyor değerli izleyiciler.
Yani hakikaten ben video çektim diye mi böyle oldu? <laughs> Aman bari ilk yarı biteydi. Lan bir tane video çektim, maç yarıda, ilk yarı da bitmedi.
İşte burada Semih ve Tayfun takımın iki tecrübeli ismi kenara geldi.
30. dakikada çekildiler maçtan.
Teknik direktör
Tamam da sebebi ne acaba?
Mustafa Alper Avcı ile
Onu bir
Penaltı pozisyonu büyük ihtimalle.
konuştular ve
De niye oynadılar o zaman 30.
lan pozisyon ta ne zaman bitti?
dakikaya kadar?
Daha çıkmadılar ama sahadan.
oyuncularının devam etmesini istemiyor Mustafa Alper Avcı anladığım kadarıyla.
Tamam penaltı haksız penaltı da şey yüzünden durdu. Ondan dolayı durdurdular. Niye çekiliyorlar onu anlamadım şu anda.
Şu anda Mustafa Alper Avcı oyuncularıyla görüşüyor.
Ta 10, 12. 13. dakikada penaltı çalındı zaten.
Ya o penaltıdan değil başka bir şeyden oğlum.
Bir İstanbulspor Trabzonspor maçı vardı.
Devam mı ediyorlar?
İstanbulspor Başkanı takımını çekmişti. Devam etmiyorlar maça değerli izleyiciler.
Ya niye kardeşim? Tamam penaltı yüzündense penaltı haksız penaltı. Doğru penaltı değil de 15-20 dakika geçti zaten penaltının üstünden.
Ligde son sırada yer alan Adana Demirspor eksi 3 puan cezası ile birlikte 5 puanla ligin son sırasında yer alan Adana Demirspor Galatasaray deplasmanında maça devam etmiyor.
Kural ne şimdi?
Hükmen mağlup olacaklar.
Yok yani hakem kaç dakika sonra maçı tatil ediyor?
Evet, Adana Demirspor takımı soyunma odasına gitti.
Bir miktar bekleme şeyi var galiba hakem.
Galatasaraylı oyuncular ve hakemler sahada şu anda.
Ha onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum da.
Bir 10 dakika mı 15 dakika mı ne?
Adana Demirspor taraftarı ekranlarınıza yansıyor Rams Park'ta.
Hakemin bekleme süresi var. Kullanırsa tabii o.
Yani maçta başka pozisyon yok. Penaltı pozisyonu yüzünden gittiler içeri büyük ihtimalle. Tamam orada haklılar da.
Bir ara Başakşehir Şampiyonlar Ligi'nde çekilmişti. Orada ırkçı bir şey oldu diye.
Irkçılık olmuştu diye de
Futbolcusuna ırkçı bir davranışta hakem söz söylemiş galiba. Bence öyle bir şey var burada da. O pozisyonla alakalı olacağını hiç zannetmiyorum.
stadın ışıkları da azalıyor. Niye? Bayağı arttırdılar ya.
Odasına gidiyor değerli izleyiciler.
Taraftar bir şey diyor anlayamıyorum. Bir şey diyorlar ama anlamıyorum.
Maç bu arada Osimhen ve Galatasaray taraftarı.
Ne yapıyorsun deli ama. <laughs> Bir tur maç yarıda kaldı. Manyağa bak ya.
Lan yazık, adamlar bir sürü para verdiler, 15 dakika maç izlediler.
Paralarını iade ederler büyük ihtimalle.
Yok lan, nereye iade ediyor?
Geçen sezonda İstanbulspor Trabzonspor maçı değerli izleyiciler 74.
Ederler ederler. Maç yarıda kaldı. Bitmedi ki.
dakikada yarıda kalmıştı. Soyunma odasına doğru böyle götürdü.
Daha dakika 30. Penaltı tamam, haksız penaltı. Oynarsın, çevirirsin. 2-3 tane de net pozisyona girdin. Davinson tuttu onları da.
Galatasaray'da.